Cumartesi gününden selamlar arkadaşlarım. Erkenden çarşıya iniyorum. Çarşıda işlerim var birazcık. Öğlen olmadan ineyim dedim. Saat on ikiye daha yeni geliyor. Gidelim. Yürümem herhalde. Dolmuş gelirse binerim diye düşünüyorum. Çarşıya indim. Önce uğrayacağım iki yer var. Onları halledeyim, sonra birlikte gezeriz zaten. Yürümedim bu sefer, dolmuş geliyordu. Dolmuşa biniverdim. Nereden çıktım bakın. İşlerimi hallettim. Bir şey fark ediyor musunuz? Fark ediyorsunuz bence. <laughs> Aslında saçlara bakım yapacaktık arkadaşlarım. Biz ne yaptık? Öndeki sarıları çoğalttık. Siz de demiştiniz ya şuralarda çok koyuluk var diye. Dibi ellemedik. Sadece üstlere bir on beş paket falan sarı ekleme yaptık. Daha sarı böyle istediğim gibi oldu. İçimize böyle sindi çünkü. Dip renginin koyu olmasını zaten ben istemiştim. Onda sıkıntı yok. Sadece öndeki sarıları biraz çoğaltmış olduk dediğim gibi. Bir saattir, yani bir saatten fazladır da buradayım. Bakım diye şey yaptık ama böyle oldu. Güzel oldu. Hadi bakalım. Şimdi e, biraz gezebiliriz. Ondan sonra gideriz eve bakalım. Defacto'ya geldim. Çok uzun zamandır girmemiştim. Hemen zaten caddenin içinde. Bir bakayım dedim yeni sezonda neler gelmiş. Bakın beyazlar çıkmaya başlamış. Ketenler, yelekler yine, elbiseler. Oh, yaz sezonu gelmiş arkadaşlarım. Defacto'nun pantolonları da çok güzel oluyor. Bak krem rengi ne kadar hoş. Ne kadarmış? bin lira. Zaten artık bin liradan aşağı pantolon yok da. Onun beyazı, krem renginin kemer detaylı böyle. Kalınlığı iyi. Sanırım ten rengi boxer'la da iç göstermez ha. Güzel olur. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Güzelmiş vallahi. Bunu beğendim. Şu renk nasıl? Koyu lacivert. Bu da yine dokuz yüz T L. Çok güzel ceketler gelmiş kısa. bin altı yüz lira. Böyle trenç gibi var. Bu nasıl? Böyle mont gibi de. Bak bu değişikmiş. Aa, askı kırıldı. Çıt etti. Neyse söyleyeyim bunu da arkadaşa.
Arkadaşa verdim, askı kırıldı diye değiştirecek şimdi. Şu nasıl? Yakası böyle kadife detaylı. Ay bu da çok güzel. Bunlarda etiket yok. Daha etiket koymamış. Ha, şunda var, yeşilinde. bin lira. Acı kahvesi var. Şöyle. Kot gibi, kalın keten gibi değişik bir kumaşı var ha. Beğendim. Burada da yine böyle kalın ketenler. Palazolar. dokuz yüz lira. Şunun rengi çok hoşmuş. Bu kaç bedeni? otuz sekiz. Acı kahvesi var. Yeşili. Acı kahve istiyorum böyle bir tane likralı aslında. dokuz yüz lira. otuz sekiz. Denesem mi şunu ya? Bakayım. Şöyle. Şu acı kahveyi deneyeceğim. otuz sekizini aldım da kabinin büyüklüğüne bakın. Ne kadar büyük kabine denk geldim. otuz sekiz tam oldu. Kalıbı da çok güzelmiş. Paçaları böyle keçi, kesik paça ama tabii biraz daha yapılması lazım. Valla kalıbı çok güzel. Böyle esneyecek de bir pantolon. Aslında otuz altı alsam çok mu sıkar? Şurada arkada bel boşluğu bayağı var. Şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim? Şöyle. Hani otuz altıda olur gibi esnek bir pantolon, bilemedim. Ama çok güzelmiş. Neyse biraz da işte kilo verirsek. <laughs> Yani bilemiyorum. Ama bunu beğendim ya. Ne yapsam? Pantolonda karar veremedim. Dedim ki kot rengi pantolonla şöyle bir yelek takım da yapabilirim diye düşündüm. Ama şimdi daha tekrar şunun lacivertini denemeyeceğim. Yelekleri çıkmış dokuz yüz lira. Pantolon da dokuz yüz. Belki dedim takım olur. Şöyle ceket gibi de var bakın. Bunlar bu sene çok moda ya. Güzel olur pantolonla. Bayrama belki öyle bir şey yaparız. Üst katlara da bakalım kısacık. Burada eşofmanlar falan var yine. Kota bir karar veremedim ya. Ben niye böyle kararsın? Ha bak burada takım var böyle çizgili pantolonuyla acı kahve. Yeleği de güzelmiş ha. Takımlar çıkmaya başladı niye? dokuz yüz bu. Yelek ne kadar? Neresindeki acaba? Şurada var. sekiz yüz o. dokuz yüz bu arkadaşlarım. Şöyle takım yapmak için çok güzelmiş ama. Pantolonun kumaşı da harika gerçekten. Siyah da mı var? Bu farklı. Fermuarlı şöyle kremi var. Altlarına yine böyle pantolon koymuşlar. Hep böyle takım takım. Bir üst kata daha bakalım.
Burada daha çok klasik şeyler oluyor da üstte. Bakalım. Defacto'nun çantaları da değişik oluyor. Bak içinde makyaj çantası var. Şu değişikmiş. Yeşili. sekiz yüz lira. Kremi var. Şöyle. Hoşmuş aslında. Siyahı var. Bir de acı, acı kahve değil de taba rengi var şöyle. sekiz yüz güzel. Hep böyle takım takım yine siyah takım, krem takım, blazerlar. Bordo pantolon mu var? Bu sene bordo da böyle. Bordo havuç pantolon herhalde. Şöyle göstereyim. O kadar sıkışık asıyorlar ki. Şöyle göstereyim. Ceketiyle takım. Bak bu tabii büyük bedeni de güzel olur takımla. Şöyle belli lastikli büyük beden pantolonlar burada yine. <clears throat> Drapeli elbiseler gelmiş bakın. Nasıl inceler, içi astarlı. Kahvesi var. Bordo. Ne kadarmış? Bunlar da güzel durur. Bakayım. dokuz yüz lira. Şöyle. Burada da böyle keten takımlar var. Bakın gömlekli. beş yüz doksan dokuz diyor. Şöyle bol paça pantolonuyla yine böyle tesettürlü arkadaşların da giyebileceği. Güneşten tam anlaşılmıyor ama laciverti güzelmiş. Şu benim ceketlerim bir değişiği. Geçen sene aldığımız kaşe ceketler. Bunlar da güzel. Burada bin yedi yüz trench kotlar var yine. Şöyle ceketler var. Krem kaşe bu da. bin yedi yüz dediğim gibi o da. Siyah düz tişörtler ne kadarmış? Azra'ya aldım geçen Elsiva'dan iki yüz elli liraydı. Aa bak burada iki yüz liraymış. O gün buraya gelmek aklıma gelmedi. Elsiva'dan alıvermiştim. iki yüz kırk dokuz liraydı. Hep böyle takıma döndü artık. Bakın yandan bağlamalı bir takım. Bürümcük kumaş. Bak incecik yazlık. üç yüz doksan dokuz altı. dört yüz, dört yüz, dört yüz, sekiz yüz liraya geliyor takım. Lacivert, gri ve şöyle bir yeşili var. Şurada krem bir değişik. Hep böyle takıma döndü artık her şey.
Kalabalık. Şu yanları düğmeli pantolonlar da güzel. Şöyle. Siyahı var, laciverti. dokuz yüz T L. Şurada da yine bir sürü çanta var. Şu kahve çok tatlıymış rengi. Şöyle kot. sekiz yüzden aşağı çanta yok zaten burada da. Şunlar nasıl? Ay bak değişikmiş ha. Ama buna da cüzdan bile zor sığar. O kadar dar ki. bin lira. Şöyle var. Şunlar bu aralar görüyorum. Şapkalar. Hemen pantolonumu çıkardım. Pijama altımı giydim. Hemen rahat bir şey giymem lazım. Sabah erken kalktım ya. Böyle bir şey oldum. Ee, on birde gelirsin demişti. Çünkü biz daha öncesinde konuşmuştuk Ünsal abiyle. Dedim saatimi kurayım, uyuyakalırım falan. Hafta sonları çünkü geç saate kadar yatıyoruz. Böyle canlarım. O gün de yorumlarda çok yazdınız ya, sarının rengi çok güzel. Diplerini de ben koyu istedim ama e, üstlerde sarı az gibi geldi demiştiniz. Ben de hemen söyledim, yaparız dedi. Sıkıntı yok dedi. Buralara bir on beş, on altı, on yedi paket vardı. Çoğalttık yani. Biliyorsunuz her zaman olmuyor bu işlemler. Bir altı, yedi, bir sekiz ay götürür bu on bire. Çünkü şuraya inene kadar yaptırmıyorum zaten sarılar. Hep dip boyaya gidiyorum biliyorsunuz. Ama bu da işte böyle masraflı, bakımlı, ne bileyim. Hep bunu böyle özencen yağı. Ama sarı saçı da seviyorum. Biraz daha kullanayım dedim. Bir iki sene daha. Ondan sonra koyulara döneriz. Şimdi yemek için mutfağa gireceğim de biraz dinleneyim dedim. Daha erken, saat daha üç buçuk. Dörtten sonra gireriz mutfağa bakalım. Pazar gününden selamlar arkadaşlarım. Bir anda perdeleri indirmeye karar verdim. Aslında zaten aklımdaydı da. Bugün Rıza evdeyken bunlar yıkansın, ben de camları sileyim diye düşündüm. Kirli mi Rıza sence? Kirli tabii. Bir de soruyorsun desene. Bakayım. Yani videoda anlaşılmıyor da.
Kalorifer daha kötü eskiden var.
Evet. Yok yok. Bir böyle rengi dönmüş zaten. Belli yani. Durucuğumun ateşi vardı bugün ablaları.
Çok hastaydım.
Geceden beri ateşi var. Çok mu hastasın aşkım? Nasıl şimdi?
Ama şimdi iyiyim.
Bakayım. Düşmüş ateşi zaten. Bunu da şey e, halatlı ya bu. Halatı mı çıkardın önce?
Tamam, çıkamadım.
Ben camları sileceğim.
Bizim oda.
Oraya vakit kalırsa bilmiyorum. Bu iki cam bütün enerjimi alır diye düşünüyorum. Bakacağız. En önemli zaten. En önemli bunlardı.
Camları az daha silecekmiş.
Bu aparat yok. Orayı da alacağız.
Burada mı var? Ha.
O şeyi de çıkaracağız.
Perdenin tekini attım. Bir tane de bulaşık tableti attım içine. Yumuşatıcı, deterjan. Şimdi ikisini aynı anda atmadım. Çünkü fazla geldi. Ayrı ayrı yıkıyordum zaten hep. Neyse çalışsın bakalım. Evet, şuradan başlayayım dedim. Ee, Rıza çarşıya indi. Çarşıda işi vardı. Sen gelene dedim perde biter, gecikme. İşini halledip gelecek. Şampuanla bezimi güzel yıkadım. Ay mis gibi koktu he. Kaba pisliğini alalım. Yemek ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Yani düşünüyorum bir yandan da. Şimdi ben kovaya su yapmıyorum. Her seferinde bu bezi yıkıyorum. Lavabonun altında yıkıyorum hem de. Bir iki sefer yıkayacağım yine. Ee, kovadaki o suya bezi hani sok çıkar yapıp o kirli suyla silmek benim işime gelmiyor. O yüzden her seferinde yıkıyorum. Bunu da niye söyledim? Geçen cam sildiğimde bir arkadaş aynı bezi sürüp durdun, o cam hiç temiz olmadı, ee, kova yapmadın demişti. Çünkü ben bezi yıkadığım bölümleri kesmiştim videoda. Çünkü her seferinde lavaboya giderken tripodla birlikte hani gitmeme gerek yok. Videoyu editlerken fazlalıkları kesiyorum haliyle. Herkesin bir cam silme şeyi vardır. Benim de böyle yani, ben bezi sürekli yıkıyorum arkadaşlarım. Bilmem anlatabildim mi? Bakın. Musluğun altında yıkamak bence daha iyi, böyle şöyle ovuştura ovuştura. Şurayı da alayım da. Camların kaba pisliğini dışarıdan bayağı bir aldım. Ee, şimdi cam beziyle bir, bir tur geçtim. İkinci turu geçiyorum. Bu İlbays bezleri var ya. Bununla geçiyorum. İkinci cama geçeceğim çok şükür. Bu son turumu da sileyim.
Şükür bu camı hallettim arkadaşlarım. Şimdi diğerine geçeyim ben. Önce içten alacağım, sonra balkona çıkarız beraber. İlk perde bitti bu arada. Bunu sandalyenin üstüne koyayım da Rıza geldikten sonra takar. Birazdan gelir zaten. Bu diğer büyük tarafınki herhalde. Koltuk tarafının. Ay mis gibi kokmuş, oh ne güzel. Balkona geldim. Camı içeriden sildim, duruladım. Perdemi de oraya koydum. Şuranın haline bakar mısınız? Geçen hafta yıkadım. Şey vardı burada. Sarı toz fırtınası vardı. Hepsi yine yıkanacak. Bakın. Şöyle göstereyim. Yani bir tek camını silmeyeyim dedim. Buraları da halledeyim. Oy oy. Vallahi bir cam, iki cam diye giriyorsun. Ekstra bir şeyler çıkıyor işte. Burası bir bütün halinde olduğu için ayıramadım bunları. Çok şükür hallettim arkadaşlarım. Yoruldum vallahi. Yıkadım buraları, camını sildim. Perdemiz çiçek gibi oldu. Rıza da geldi çarşıdan da. Takması diyor temizlemekten <laughs> daha zor diyor.
Tabii.
Çünkü şunun halatlarını falan ayarlamak, bir de asılıyorsun ya oraya.
Oynamaz ama.
Ben de çok yoruldum vallahi. Her yer tertemiz oldu ama.
Şimdi bunlar düzgün olacak bir de. Hiç sevmediğim.
Aynen.
Sevmem.
Ama ne güzel koktu. Ay bayılıyorum şu temiz yıkanmış perde kokusuna. Öbürü de bitmek üzere. Onu da çıkartayım da ben manava çıkacağım. Olmadı.
Nasıl? Olmadı derken?
Bakayım.
Oldu işte.
Eşit değil gibi geldi.
Onu ayarlayacağım daha işte derken. Bunu, bunu yapmadım ki, ayarlayacağım.
Şu tarafı belki. Burası da bitti. Çiçek gibi oldu arkadaşlarım.
Bugün artık diğer odaların camlarını silmeye fırsat kalmadı. Onları zaten çok olmadı öyle ben. Onlar küçük ya. Onlar siliniyor. En önemli buraydı. Burayı gözüm kesmiyordu. Neyse saat beşe geliyor. Ben manava markete gidip mutfağa giriyorum artık. Yemek olayına bakalım. Market manav işi bugünlük de tamam arkadaşlarım. Valla marketten şu gezicinin peynirinden aldım. Ben bunu seviyorum ya. Yarısını kestirdim. Yine süper iri zeytin aldım. Akbal'ın sucuğu var. Duru'nun şu istediklerini aldım. Yoğurt aldım. Akbal'dan onları aldım. Sonra manava girdim. Kabak aldım, havuç, muz aldım. Biraz böyle domates aldım yine salatalara falan. Burada da salatalık var. Güzel görünüyordu. Şöyle azıcık biber aldım. Yeşil biber. Maydanozum bitmişti. Soğanım hiç yoktu. Soğan aldım. Bir de canım yumurtalı pırasa çekti. Azıcık incelerden pırasa seçtim. Kavurup şimdi onu yumurtalı yapacağım. Yanına güzel şehriye çorbası, makarna. Bugün öyle olsun. E, dünden biraz çorba var ama bitmek üzere. O kimseye yetmez zaten. Duru'ya ısıtmıştım. Dediğim gibi makarna, yumurtalı pırasa, bir de şehriye çorbası. Bugün öyle olsun arkadaşlar. Vallahi yorgunum. Ellerim de şişti böyle bez sıkmaktan. Bir tuhaf oldum yani. Önce şu pırasayı koyayım. Pırasayla çorbam tamam arkadaşlarım. Bir tek erişte makarnası yapmak kaldı. O hemen haşlanıyor ya. Şöyle domatesli şehriye çorbası. Küçük tencerede yaptım. Dedim yarına kalmasın. Mis gibi görünüyor. Ama en güzeli burada. Vallahi sebze yemeği özlemişiz Ramazan'da. Hiç yapmadık sebze yemeği. Bu sefer yumurtalı böyle canım istedi. üç tane yumurta kırdım. Bol soğanla pırasaları, salçayı kavurdum. Baharat ekledim. Suyunu çekince az su ekledim. Biraz daha pişirdim. Ondan sonra da yumurta kırdım. Böyle ay vallahi var ya, ekmekle birlikte mis gibi. Su koyarım şimdi tencereye. Saat on bire geliyor arkadaşlarım. Başucumda suyum var görüyorsunuz. Bu akşam tatlı hiçbir şey yemedim. Artık tatlı yemeği kestim yani. Oradan başlayayım dedim. Pırasa çok güzeldi. Özlemişim yumurtalı pırasayı. Karnımı doyurduktan sonra mutfağı toparladım. Bir duş aldım. Az önce saçlarımı kuruttum. Kızlar yattılar sonra. Böyle yani akşam nasıl geçti anlamadım dediğim gibi. Su içip duruyorum. Bunu bitireyim. Çok su içmediğimiz için herhalde böyle bugün bir ellerim gergindi benim açıkçası. Üstüne bir de cam sil falan bez sıkmaktan bu el iyice şiştiydi. Şimdi biraz rahatladı böyle. Neyse, şurada da bir bardak çayım var, bitmek üzere. Artık dedim veda edeyim. Kısmetse yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.